Merhaba canlarım, güzellerim, çiçeklerim benim, papatyalarım. Sevgiyle başlıyorum falınıza, sevgi gelsin hayatınıza diyorum. Güzel bir iki bin yirmi üç, huzur dolu, barış, sevgi dolu, mutluluk dolu bir yıl olsun. Sağlık, sıhhat ile gelsin inşallah ee, diyorum. Katıl butonumu tıklamayı, e, videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bu benim emeğim için geçerli. Ee, yükseleni akrep, e, burcu akrep, ay burcu akrep olanlar nasıl başlıyorsunuz? Uzaklaşmak. Biraz uzaklaşmak, gitmek isteyebilirsiniz buralardan. Böyle bir duyguyla başlıyorsunuz iki bin yirmi üçe. Sizin de falınız birleşmiş. Çok kazançlı ve güzel bir yıl olacak. Bunu söyleyelim buradan. Balıklarınız var, irili ufaklı güzel haberleriniz var. Bunu söyleyelim. Ee, bir ördeğiniz var, kazınız var. Ee, tavuğa da benziyor. Bu da dualarınızın kabul olduğunu, yuvaya oturmuş isteklerinizin kabul olacağını gösteriyor. Bir kuleniz var. Zirveye çıkma, yükselme, maddi konularda yükselme, maddi kazanç, uzak bir yerlere gitme yollarınız var belli bir zaman sonra. Ee, sevinç gözyaşıyla dilekleriniz oluyor. Burada da bir kadeh var. Kutlama yapacaksınız. Bir baktığımızda yaprak olduğunu da görüyoruz. Burada da kocaman bir yunus balığınız var. Ee, şans kısmet sizden yana. Yaprağınız da sağlığınıza biraz daha özen gösterin diyor. Ee, güzel olaylar yaşayacaksınız. Ee, yunus balığınız tekrar oluştu. Bu da iki kere şanslı giriyorsunuz iki bin yirmi üçe. Ve bir, ikinci çakra baş melek Ariel çakrası, kararlılık çakrası. Ee, ilerlemeye e, ve bir şeylere başlamaya karar veriyorsunuz. Kararlılık çakrası var. Ee, güzel bir çakra tabii ki. Ee, ve e, güzel şeyler, güzel olaylar sizleri de bekliyor e, burada. Yaşam amacına yoğunlaş. Karşına çıkan bir kişi, hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamına e, derinlemesine inceleme, neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et dedi sevgili akrep burçları. Güven var. Bu durum sizi imana çağırıyor. Karşıdaki insana biraz daha güvenin. Şefkat var. Kendini ve başkaları hakkında hüküm vermeden önce herkesin içinde bulunan sevgiye ve ışığa odaklan dedi burada. Evet, şimdi e, sizleri de huzurla, mutlulukla, sevgiyle uğurluyorum. E, huzurlu, barış dolu güzel bir yıl gelsin. Aşk ola, sevgi ola, mutluluk ola diyorum. Hoşça kalın, şen kalın, sıhhatle kalın, sağlıcakla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.